Merhaba, kanala hoş geldiniz. Ben Olcay. Diyelim ki performans analizi yapıyorsunuz. Raporunuzda satışları, maliyeti, brüt kârı ve miktarları dinamik olarak seçip dönemsel olarak gidişatı yani performansı ölçmek istiyorsunuz. Bugün sizlere Power B I'de dinamik raporlar nasıl oluşturulur bu konudan bahsedeceğim. Raporlarınızdaki metrikleri, diğer adıyla ölçüleri dinamik olarak nasıl değiştireceğinizi bu videoda öğreneceksiniz. Hadi hazırsanız başlayalım. İş dünyasına yönelik veriye dayalı raporlama ve analizler yaptığımız Power B I Eğitimleri T V'ye hoş geldiniz. Eğer kanalı ilk kez izliyorsanız her hafta güncellenen videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrar hoş geldiniz. İş zekası ile ilgileniyorsanız ve Power B I öğrenmeye yeni başladıysanız o zaman Power B I Eğitimleri T V'ye hoş geldiniz. Her hafta yayınlanan videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İsterseniz anlatacaklarıma odaklanalım. Şu an Power B I masa üstündeyiz. Sizler için hazırladığım senaryoyu görüyorsunuz. Elimizde üç tane dilimleyici var. Ülkeleri, yılları ve dönemleri dilimleyiciden seçebilirsiniz. Seçtiğim kriterlere göre burada gördüğünüz gibi istediğim şekilde toplam satışları ve kümüle satışları takip edebiliyorum. Daha dinamik raporlar istiyorsak bu yaptığımız yeterli değil. Ancak tablodaki hesaplamayı daha dinamik hale getirebiliriz. Örneğin bir dilimleyici yardımıyla toplam satış ölçüsünü değiştirip toplam satış yerine brüt kârı, miktarı veya maliyeti görmek istersek seçtiğimiz her K P I için yeni bir ölçü oluşturmamız gerekir. Böylece raporu kullanan kişinin kullanıcı deneyimi de arttırmış olursunuz. Kullanıcı seçtiği kriterlere göre maliyeti, miktarı veya karlılığı analiz edebilir. Eğer rapor kullanıcısı maliyeti görmek isterse dilimleyiciden maliyeti seçmesi yeterlidir. DAX ile bu dinamikliği sağlayabiliriz. Evet, devam edelim. Dinamik rapor oluşturmak için önce dilimleyiciden seçeceğimiz alanları oluşturmamız gerekiyor. Raporu kullanacak kişi dilimleyiciden K P I seçerek raporu dinamik hale getirebilir. Bu alanları Power B I'de verilere gir özelliğini kullanarak oluşturabiliriz. Şimdi verilere gire gidelim ve tıklayalım. Açılan pencerede liste kısmına sırayla satış, maliyet, brüt kar ve son olarak miktar yazalım. Sonra sütunun adını seçim yapalım. Ve son olarak tablonun adını K P I olarak değiştirelim. Ardından yükle seçeneğine gidelim ve tıklayalım. Bu işlem birkaç saniye sürebilir. Evet, oluşturduğumuz tablo gördüğünüz gibi sağ tarafta oluştu. Gelin görsel öğelerden yeni bir dilimleyici oluşturalım. Dilimleyiciye tıklayalım ve şuraya yerleştirelim.
Ardından K P I tablosuna gidelim ve genişletelim. Ardından seçim alanını seçelim ve sürükleyip dilimleyiciye bırakalım. Dilimleyicinin özelliklerini açılan olarak değiştirelim. Harika. Az önce yaptığımız tablodaki verilere göre açılan bir dilimleyici oluşturduk. Evet, devam edelim ve herhangi bir değere tıklayalım. Tabloda burada gördüğünüz değerler şimdilik değişmiyor. Şimdilik sadece dilimleyici oluşturduk. Henüz bir hesaplama yapmadık. Dilimleyiciden seçtiğimiz ölçüyü dikkate alarak tablodaki değerleri dinamik olarak değiştireceğiz. Böylece K P I'ler ilgili bağlama göre dinamik olarak hesaplanacak. Evet, devam edelim. Ve yeni bir ölçü oluşturalım. Ölçünün adı seçilen K P I olsun. Eşittir yazalım ve bir alt satıra geçelim. Önce dilimleyiciden seçtiğimiz K P I'yi okumalıyız. Yani her seferinde burada gördüğünüz dilimleyiciden bir seçim yaptığımızda dilimleyicide seçtiğimiz değeri okumamız gerekiyor. Şimdi değişken oluşturmak için var yazalım ve bir boşluk bırakalım. Değişkenin adı seçim olsun. İngilizce karakterler kullanmaya dikkat edin. Ardından selected value fonksiyonunu çağıralım. Biraz önce oluşturduğumuz K P I tablosundaki seçim sütununu okumamız gerekiyor. Bu yüzden K P I'deki seçim sütununu çağıralım ve parantezi kapatalım. Değişkenlerin geçerli olması için return yazmamız gerekiyor. Bu yüzden bir alt satıra geçelim ve return komutunu girelim ve tekrar bir alt satıra geçelim. Şimdi switch fonksiyonunu çağıralım. Switch fonksiyonu ile iç içe geçmiş if ifadeleri yazabiliriz. True komutunu girelim. Her şey doğruysa eğer, yani ifade doğruysa koşulları uygulayacağız. Şimdi değişkeni çağıralım. Seçim değişkeni. Her işlem sırasında değişken ile seçilen değerleri okuyacağız. Eğer bu okuduğumuz değer öncelikle satış ise o zaman toplam satış ölçüsünü çağıralım. Yani burada gördüğünüz dilimleyiciden seçtiğimiz kriter satış ise toplam satışları hesaplayacağız. Şimdi ifadeyi değiştirelim ve bir alt satıra geçelim. Ardından bir önceki satırın aynısını kopyalayalım ve bir alt satıra geçip tekrar yapıştıralım. Sırasıyla okuduğumuz değeri öncelikle brüt kar yapalım. Evet. Sonra da ölçüyü brüt kar olarak değiştirelim. Evet. Şimdi tekrardan bir alt satıra geçelim ve yeniden ifadeyi yapıştıralım. Kriteri önce toplam maliyet olarak değiştirelim. Ardından toplam satış ölçüsünü toplam maliyete çevirelim. Ve son kez bir alt satıra geçelim ve ifadeyi tekrar yapıştıralım. Kriterimizi miktar olarak değiştirelim. Yani seçimimiz miktar ise o zaman miktar ölçüsünü hesaplasın. İşlemi tamamlamak için son olarak hiçbir şeyin seçili olmama durumuna karşı tekrardan toplam satış ölçüsünü çağıralım. Ve işlemi bitirmek için bir alt satıra geçelim ve parantezi kapatalım. Evet, artık ölçümüzü oluşturduk. Enter'a basabiliriz.
Şimdi oluşturduğumuz ölçüye gidelim ve sürükleyip tabloya bırakalım. Artık yaptığımız hesaplama çalışıyor mu kontrol edebiliriz. Şimdi dilimleyiciye gidelim ve tıklayalım. Ardından maliyeti seçelim. Evet, yaptığımız ölçü şu anda çalışıyor. Eğer hiçbir seçim yapmazsak toplam satışları getirmesi gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir seçim yapılmadığında toplam satışların kendisini görüyorsunuz. Uyguladığımız bu çözüm için yarı dinamik bir çözüm diyebiliriz. Peki, uyguladığımız çözümün kullanılan ölçüye göre dinamik olarak kümülatif hesaplanmasını istersek ne yapmalıyız? Örneğin dilimleyiciden brüt kar ölçüsünü seçtik. Bu ölçünün kümülatif yapılmasını istiyoruz. Bu durumda ne yapacağız? Böyle bir durumda kümülatif bir ölçü oluşturup ölçünün içinde seçilen K P I'yi kullanmamız gerekir. Peki, başka bir dilimleyici kullanacak olursak, hesaplamanın şeklini değiştirmek istiyorsak ne yapacağız? Evet, devam edelim. Verileri gir ekranı kullanarak hesaplama türü için yeni bir destekleyici tablo oluşturdum. İsterseniz yeni ölçü oluşturmak için buradaki simgeyi kullanabilirsiniz. Ben daha önceden bu hesaplama için analiz adında bir ölçü oluşturdum. Gelin bu ölçüyü nasıl oluşturdum hep birlikte adım adım ilerleyerek öğrenelim. Siz de benim gibi bir ölçü oluşturun ve adını analiz yapın. Biraz önce uyguladığımız yöntemi yine uygulayacağız. Önce dilimleyiciden seçtiğimiz hesaplama türünü okumamız gerekiyor. Bunu değişkenler yoluyla yapabiliriz. Hesaplama türü adında bir değişken oluşturdum. Değişkenin içindeki değeri selected value ile okuyabiliriz. Hesaplama türü sütunundaki hesaplama türünü seçiyorum. Ardından yarattığım hesaplama türü değişkeninin geçerli olması için return komutunu yazıyorum. Şimdi seçtiğim hesaplama türüne göre yaptığım hesabı değiştirmem gerekiyor. Bu yüzden switch fonksiyonunu tekrardan çağırıyoruz. Eğer hesaplama türü kümülatif ise o zaman kümülatif K P I ölçüsünü çağıralım. Eğer hesaplama türü toplamsa bu sefer daha önce oluşturduğumuz seçilen K P I'yi çağıralım. Çünkü seçtiğimiz K P I'ye göre burada brüt kar, maliyet, miktar ve toplam satış ölçülerini getireceğiz. Ardından seçtiğimiz hesaplama türü kümülatif ise kümülatif K P I'yi hesaplayacağız. Normal ise seçilen K P I'yi hesaplamış olacağız. Eğer hiçbir şey seçili değilse o zaman yine seçilen K P I'yi hesaplamamız gerekiyor. Ölçüyü tamamlamak için Enter'a basabilirsiniz. Bu işlem birkaç saniye sürebilir. Şimdi yaptığımız ölçü çalışıyor mu? Gelin kontrol edelim. Bu ekranı kapatalım ve ardından yeni bir dilimleyici oluşturalım. Yaptığımız dilimleyiciyi şuraya yerleştirelim ve ardından hesaplama türüne gidelim ve dilimleyiciyi sürükleyip bırakalım. Hesaplayıcı türünü de açılan yapmayı unutmayalım. Buradaki gibi eğer dilimleyiciye biçim boyayıcısını kullanarak aynı şablonu uygulayabilirsiniz. Biçim boyayıcısına tıklayalım ve daha sonra gelin bu ölçüyü seçelim. Yaptığımız ölçüye gidelim. Sürükleyip tabloya bırakalım. Hesaplama türünü gelin değiştirelim. Kümülatif seçersem buradaki brüt kar ölçüsüne göre kümülatif hesaplama yapması gerekiyor.
Evet. Gördüğünüz gibi kümülatif hesaplama yapmaya başladı. Toplamı seçersem bu sefer aynı şekilde seçilen K P I'nin brüt kar olduğu için aynı hesaplamayı getirdi. Eğer seçimi burada gördüğünüz gibi maliyet olarak değiştirirsek, hesaplama türünü de kümülatif yaparsak bu sefer maliyetleri kümülatif olarak toplamaya başlayacak. Evet. Devam edelim ve performansı ölçmek için bir alan grafiği oluşturalım. Alan grafiğini biraz büyütelim ve ardından tarih alanlarına gidelim ve tarihleri sürükleyip eksenlere bırakalım. Oluşan hiyerarşiyi gelin kapatalım. Ardından daha önce oluşturduğum kümülatif K P I ölçüsüne gidelim. Seçtiğim burada gördüğünüz maliyetin kümülatif toplamını almak için standart kalıp formülümüzü kullanıyoruz. Calculate ile seçtiğimiz K P I'yi buradaki her bağlamı değiştirerek eğer seçtiğimiz bağlam seçtiğimiz ilgili bağlamdaki maksimum tarihten küçük olana kadar kümülatif toplamı hesaplayalım. Şimdi kümülatif K P I'ye gidelim ve değerleri sürükleyip bırakalım. Aynı şekilde seçtiğimiz kümülatif K P I'nin geçen yılla karşılaştırmasını istersek de kümülatif K P I geçen yıl oluşturdum. Burada yaptığım şey seçilen K P I'yi geçen yıla göre hesaplatmak. Seçtiğim K P I'nin geçen yıl hesaplamasını da normal same period last year form fonksiyonunu kullanarak oluşturdum. Şimdi kümülatif K P I geçen yıla gidelim ve kümülatif K P I'nin altına sürükleyip bırakalım. Önce yıldan dönemlerin hangi yılın geçerli olduğunu tespit etmek için dönem seçelim. Harika. Artık performansı ülke bazında tespit edebiliriz. İlgili ürüne seçtiğim anda tablodaki değerlerim seçtiğim K P I'ye ve hesaplama türüne göre otomatik olarak değişecek. Artık tam dinamik şekilde siz de raporlar hazırlayabilirsiniz.
Bir videonun sonuna daha geldik. Bu videoda dinamik seçimler nasıl yapılır birlikte uygulayıp öğrendik. Eğer sorularınız olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Aynı hesaplamayı tabüler editör ile de yapmak mümkün. Tabüler editör ile nasıl hesaplama yapılır merak ediyorsanız ilgili videonun linkini açıklamalara bırakıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.